Oynayacağız.
Arkadaşlar bugün Best Avatar oyununu oynuyoruz. Hangi karakter daha iyi diye seçiyoruz.
Ben bunu seçeceğim. Bence bu daha güzel.
Yani şu anlık güzelliğe bakıyoruz ama ya.
Hayır. He, ben seni farklı zannettim.
Arkadaşlar ben gelemedim maalesef. Hangi avatar daha iyi oynuyoruz? Ona göre savaşıyoruz.
Arkadaşlar beni söz yaptılar ya.
Arkadaşlar hangi karakteri seçerseniz o olursunuz. Bu oyunda kendi karakteriniz olamıyorsunuz. Ama siz gelseniz siz olabilirsiniz. Bir sürü video fikri var. Bunu çekmek istedim.
Aa, bu çok basit ya. Tabii ki de Messi.
Messi. Efe biz seninle aynı serverda değil sanırım.
O Messi işte. Ona Messi diyor. Aa, Messi değilmiş ya. Ama bir masa. Bu kim ya?
Ya beni oyun almıyorlar kaç turdur.
İçeriye giriyor musun ki?
Tam son dakika giriyorum ama almıyorlar.
Ya girmiyorsun sen.
Arkadaşlar beni oyuna almıyorlar. Hileciler.
Ha, sen hangisine girecektin?
Şu kıza.
Benimki mi?
Kıza girecektim işte.
En çok olan.
Evet. Ama yazık oluyor. Bunları da üzülüyorum ya.
Niye?
Ne bileyim kendi karakterlerini seçiyorlar gariban gibi.
Ha, senin karakterin çıkınca beni takışıyor. Bak şimdi hemen oyuna gir.
Arkadaşlar inşallah olacak yani.
Girdim mi oyuna?
Ben de girdim. Karakterlere bakalım. İkisi de aynı yani. Ama bu olsun hadi.
Bence de. Bir çok bok değişti de.
Bence de yani bir tane rengi hani.
Ve ben de ten rengi alanına girdim.
Yan yana koymanız garip bence. Kimse yok lan orada. Oğlum adam bile kendisini seçmemiş lan.
<laughs>
Nasıl bir şey bu?
Herhalde oyunda adam yoktu. O adam.
Erkek gelsin biraz da Efe hep kız oldu yani.
Ben kendime oy vereceğim. Bir de sana.
Ben de sana. <laughs>
Ama sana veremem.
Ya yine aynı ya. Bir kıyafet değişmiş.
Of, çok zor.
Ama artık biz gelebilir miyiz? Kaç kişi var oyunda? Oo biz geleceğiz, o günleri göreceğim ben.
Hayır, giremedim.
<clears throat> Girmişsin ya. O tarafta değil misin?
Hayır.
Oklavayla mı savaşacağım ben? Şaka mısınız? Haksızlık ama onları kılıç veriyorsunuz bana oklava.
Sen nereye gittin?
Kıyafeti biraz farklı olan.
Ten rengine. Ben de gidecektim ama neyse. Hemen şurada avatarsan sana oy vereceğim.
Ben kendime oy verdim.
Ben de kendim. Ay
Ya bu kıza oy vermiştim. Buna da. Yine bu kıza.
Aa bu tuzağı iyi ya. Mavimizi işler.
Şey düşmanız. Galiba.
Ay niye öyle seçtin sen?
Ya oğlum ya. Daha iyi değil mi?
Yok.
Abi geliyorlar abi.
Her seni oklabayla kafana vuracağım.
<laughs> Oğlum senin karakterini sikeyim ya.
Her seni dövüyorum ben.
Vurma. Of ya.
Bitti. Aa bu varmış.
İki kişi vardı yani.
Çünkü bu daha iyiydi.
Oğlum ya bunun saçı falan daha iyi değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazın yani.
Dondu.
Bence bu daha iyi. Ya benim bu daha iyi arkadaşlar ya.
Hadi öyle.
Ay oyuna girmedi.
Hemen girip seç o zaman.
Ya bu da kaç gündür çıkıyor ya. Kaç gün diyorum. Kaç turdur çıkıyor.
Oh şu an son anda girdim.
Aa başkasını görebiliyor muyduk lan? Bu oyunda.
Oğlum bu oyunda nasıl savaşacağız?
Lan bu ne oğlum zincir ya.
Ha ben öldürdüm. Ha balık gibi çekiyoruz.
Aha öldürdüm. Aa çok güzelmiş. En iyisi de bu ya.
Ama balık gibi çekiyoruz. Ha ben de öldürdüm. Ben 3 kişi öldürdüm. Ama balık gibi çekiyoruz ya.
Ya bir biz gelmedik ya. Şaka gibi. Efe ben de sen geliyormuşuz. Vallahi kendim oy veririm. Ay yeter kaç Robux çıkıyor.
Neyse. Niye böyle gözüküyor?
Akıllandım arkadaşlar.
Bence de.
Arkadaşlar akıllandım. <laughs> Ama bence yine de o daha iyi. Sırf bu kız inat olsun diye. Size Robux vermezsem böyle olur. Şaka şaka. Bu arada bizim Robux'umuz var. Çekilişimiz de var yani söyleyelim.
Evet. 10 Robux.
10 Robux veriyoruz. İkimiz de 5'er Robux atacağız arkadaşlar. İstediğiniz kıyafeti, istediğiniz şeyi alabilirsiniz. Saç alamazsınız. Saçlar çok pahalı. Bizim karakterlerimiz Robux'lu.
Daha ben alamıyorum. Ben alamıyorum ki sen.
Sizinki de olsun diye. Ben kaç yıl önce almıştım.
Hayali uç. Hayali uç.
Kendim.
Hayali uç. Hayali uç.
Kendim.
Uç. Hayali uç.
Beni seçmen orospu çocuğum.
Hayali seçmen orospu çocuk. Ananı videodaydı.
Az siktir, unuttum. Ya gerçekten mi onu seçtiniz?
Her seni seçtim.
Aa, beni seçmişler. Sizin ağzınıza sıçarım.
Hayal herkese hayal yapmamız lazım. Hadi öldür, öldür, öldür. Yes! Ben öldürdüm. Hadi hayal yapmamız lazım herkese.
Herkes beni seçmiş. Arkadaşlar Efe de annemin video çekmiş. Herkes domates gibi olan kişiyi seçmiş. Efe de çok üzüldü.
Hayal öldür şunu. Hatta küfür dedim.
Aman adudu.
Yes! Herkes hayal oldu. Demek herkes hayale dönüştü.
Çok sevindim oğlum ya.
Hayaller dünya. Hayaller dünyası.
Çok sevindim. Şimdi de sen çık bari.
<laughs> Çok sevindim. Onu seçen.
Otistik yani. Beyinden yoksul.
<gasps> Sen niye öyle çektin ya?
E sen de bunu seçmişsin değil mi Başak'ım?
Ben seni oynamayacağız herhalde.
Ya niye ya? Yer kalmadı galiba.
Aha. Ciddi. Aha yendik bile.
Lan bende hala şey, bende kasıyor. İnternete bakamam.
Ama ne tarara.
Of ya, çok kasıyor internet. Ama yani bu fotoğraf.
Hadi ben. Hadi ben.
Siz bir de mi maça giriyorsunuz? Efe bende çok fena bir bug oldu. Bu tura giremedim. Burada sen yoksun zaten, girsem olur.
Orada iyi.
Hoppa, girdik arkadaşlar buna. Diğerine giremedik. Neden ya? Bug oldu galiba.
Allah bak. Aha yendik lan.
Oklavayla ne bok yapacaktık ki?
Ay, en iyisi Twitch ya.
Oğlum hep bu karakter geliyor. Vallahi atacağım bunu oyundan. Yani keşke atmak olsaydı.
Aynen.
Bunun yerine herkes gelebilir bence.
Bana oy ver hemen. Avatarsa diye.
Niye? Ha, biz seçiyoruz. Hadi şurada seni görmek istiyorum. Ya abi bunların neyine oy veriyorsunuz?
Aha ben nere o sendeki bak olacak.
Bende de şimdi oldu. O yüzden karşıyı seçiyorum.
Seçiyorum.
Olmadı, dolu orası. Burası da mı dolu? Ama yani bunu seçmezdim. Sırf yer yok diye seçtim. Ama girmedi zaten. Roblox'umu geri ver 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 Roblox. Arkadaşlar bu arada çekilişimiz var. Roblox nasıl açılır? Bu gibi şeyleri paylaşıyoruz. Bir zahmet bir abone olun ya. Arkadaşlar kanalımıza abone olun lütfen. Yoksa alırız.
İnşallah 200 aboneye ulaşırız. 200 abonede de buluşma yapacağım arkadaşlar.
Ama şimdi de yapabilirim.
Yani yeter ki müsait olduğumuz zamana denk gelsin. Ama genelde bu saatlerde yaparız diye düşünüyorum. Hafta sonu pazar günü olur. Cumartesi olmaz. Gerçekten bizi severek izleyenler varsa yoruma düşebilirler mi?
Ona Robux satarız.
Evet.
Çünkü bize öyle birisi izledi ve çok mutlu oldu. Böyle liste yazmış.
Aynen.
Onlara çok teşekkür ederim.
Halişko yazmamış da. İşte yani
Ha bak ben kendim seçmek için para verdim.
ya yine ben varım. Yine ben varım ama ben kendimi seçiyorum.
Ben de varım. Ben para verdim he.
Arkadaşlar.
Onu ben sıkacağım. Para verdim he ben.
Efe kusura bakma ya.
Hadi Efeler. Hadi Efeler. Hadi Efeler.
Salak biz daha çokuz. Hadi lan benimkiler. Ya senle nasıl rakip düşebiliriz?
Hayır, ben para verdim. Ha ben öldürme ya.
Öldüreceğim, beni seçecektin lan.
Seni mi seçeyim ben ne yapayım?
Ben daha iyiyim.
Ama öldürün onları.
Yoruma yazın ha. Öldürdüm. Arkadaşlar Efe'yi öldürdüm.
Hadi Efeler.
Ya bulaşmayacaksın bana.
Hadi Efeler saldırın.
Şunu da hemen ağlatalım.
Hayır Efeler. Efeler.
Efeler gidiyor Efeler. Bu Efeler oynamayı bilmiyor.
Ben yine para vereceğim. Ben yine para verdim. Yine seninle biz yapacağız. Ha bekle. Hadi vur bir tane, hepsi ölür zaten. Efeler. Efeler ne yaptın Efeler? Utanmaz Efeler.
Ben kazandım. Hayaller kazandı arkadaşlar.
Yo hiç kimse yenmedi.
Efeler değil. Ben kazandım oğlum.
Ama ben yine Efe'yim ama.
Aa.
Yes.
Demek ki süre bitti.
Herhalde berabere kaldık. Bravo.
Ya yine mi? Berabere kaldığımız için.
Ben para veriyorum. Yok ben para veriyorum. 50 TL.
Ya of, kendimi seçeceğim tabii ki.
Arkadaşlar.
Hadi hayaller.
Ya hayaller yendi ya.
<laughs>
Efeler. Efeler hadi.
Hayaller acımıyor. <laughs>
Lan Efe niye geliyorsun buraya?
Şu sizde Abdu diye biri var, onu öldüreceğim şu an. Efe'lerden bir kişi gitti. Bu sefer hayaller kazanacak. Efe seni öldürmez miyim?
Ben diğer turda sana ben alacağım. Tamam. Hatırlamıyorum ben, hatırlamıyorum. Aa, sen öleceksin.
Hayaller kazandı.
Diğer turda öleceksin sen.
Hayaller kazandı.
Diğer turda ölecek hayal.
Hayaller kazandı. Herkes hayal şu an. Ya.
Ben bile hayelim ya.
Hayaller kazandı. Hayaller kazandı. Ya.
Hadi Efe'yi seçin.
Bu sefer kıyamadım sana. Kendi karakterimi bile seçmiyorum.
İyi be.
Bir kere onu seçim çünkü o da beni seçmişti.
Aa ben çıtlattım. Anne dur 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 dur.
Yarın beden daha bunları giy.
O zaman başlayalım. Oo, niye ben kendimi seçmemişim?
Aa, hayır ya benim.
Hayal hayali seçecek. O yüzden öleceğim ben. Herkes hayal olmalı.
Anam. Lopsi'ye yapışıyorlar lan.
Öldüm yani. Hayaller hayaldir arkadaşlar.
Ben bir tane daha para vereceğim.
Hayaller her zaman. Arkadaşlar sırf Efe bana yaptığı için yani. Hayaller hayaldir bence. Hayaller hayaldir. Hayal, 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 hayal. Demek ki o kız da para yatırıyormuş. O yüzden öyle oldu. Ayol hepiniz hayır oluyorsunuz.
Hayır Efe oldu.
Hayır.
Efe.
Hayır.
Efe.
Arkadaşlar siz de tarafını seçin. Efe mi hayal mi? Efe mi hayal mi? Efe mi hayal mi? Kırmızı mı mavi mi? Kırmızı mı mavi mi? Kırmızı or mavi.
Ya ben hiç başındayım ya.
<laughs> Kabullen oğlum.
Ya vermeyin.
Benim karakterim daha iyi.
Hayır dur saldırmayın. Ananı dararı. <laughs>
Seni döverim. Kendim döverim.
Ha hayır diyor birisi.
Daya bonbon diye seni biri öldürdü. Nasıl para basılıyor lan? Bende bir sürü para var mı? Roblox'umu geri ver. Hayaller kazanıyor. Her zaman hayaller kazanıyor arkadaşlar. Hayal, hayal, hayal.
Aa yine para yatırdı.
Aa, yatırmam bir işe yaramıyor.
Anam sonradan yatırdı.
Belki diğer tur oluruz yine. Nasıl yatırılıyor göstersene.
İki kişiyi seçiyoruz, para veriyorum.
İyi tamam. Aa Efe seni gördüm orada. Aa Efe sen burada değil miydin?
Hayır.
Burada mı? Helena'ymış ya.
Diğer türlü seçeyim.
Birisi istek atmış, kabul edelim. Oğlum bak bir kırmızı canınız var. Yemin ediyorum gebereceksiniz. Bu da gitti. Bunlar kazanır.
Sen senden tutuyorum.
Tamam mı? Arkadaşlar bu videoda çok konuşmadık ama. Neyse.
Beni seç. Beni seçin.
Tek kişi olmam inşallah, öyle bir zor olurum ki. Eşitiz hemen hemen. Bir kişi fazla ben.
Abi ne de seçin. Ne vuruyorsun sen bana öyle? Seni böyle gebertirim.
Hayaller ölmez. Hayaller ölmez. Bekle, diğerleri seni öldürecek.
Ha.
Hayaller ölmez oğlum.
Abi kilisede yardım et lan bana. Ama sen
Hayaller ölmez oğlum.
bir daha para yatıralım.
Paralar gitti. Sürekli kendimizi yatırıyoruz. Artık bizden sıkıldılar ha. Hayaller kazandı oğlum. Hayaller kazandı. Arkadaşlar siz tarafınızı seçin. Hayal mi Efe mi? Hayal mi Efe mi?
Abi beni seçin ya.
Ben.
Abi sen Roblox'sun diye beni seçiyorlar. Yes! Adamsın sen, büyüsün, babamsın.
Ne diyorlar?
Arkadaşlar Efe.
Kim dedi onu?
Adamsın.
Oğlum o Chris Dacım'ın bana istek attı. Orospu'yu kabul ettim satıcı. Hı.
Ay lan Roblox satıyor.
Atmayalım. Al sen de atma. Bari abonem olsun öyle atayım yani. Ben abonelerimi atacağım.
Oo benim için de bile limanlar diyor.
Liman ne demek ya?
Bilmiyorum.
Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu ha? Bekle. Bir kadar canım var. Senin neyine oğlum? Haydi kızlarım yaparız.
Ay arkadaşlar bu video çok uzun olmuş. Bu son tur, tamam mı?
He, para yaptı.
Yatırdım. Arkadaşlar bu son tur. Video çok uzun oldu çünkü.
Ve bu arkadaşımıza robot atacağım.
Aa, ben kendimi yatırdım. Ben çıkmadım ama. Tabii ki kardeşimden olacağım yani. Tabii ki. Bunlar rahatsız da ona. Bu çocuklar. Balkon seçtim mi ya? Balkon, balkon. En azından çocuğun olgusu var. Haksızlık ama. Efe ölmüş. Efe Chris seni seçmemiş bu sefer.
Ama kendi karakterim.
Atmayacaksın.
Atacağım.
Atmayacaksın. Atma oğlum ya. Abonelerimizi atacağız.
Dur, abone misin diye bakacağız.
Oğlum ya. Son ben kaldım. Onu da öldüremedim. Arkadaşlar bir de bu kadardı. Bay bay. Bu arada daha demin Robux'u atma falan diye konuştuğum sizin için de.
Abone.
Yani size atmayı düşünüyordum arkadaşlar.
Arkadaşlar. Şimdi ben Tris'e 5 robot atacağım. Hatta
Ama abone olursa arkadaşlar. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bye.